Ah, bugün eğlence günüydü.
Ya ne var, ne bağırıyorsun be?
Bugün eğlence günü, uyansanıza. Tamam, sonra yapabiliriz. Ama biz bir söz verdik. Ve o sözü tutmalıyız.
Aa evet, biz söz vermiştik.
Doğru doğru. Hadi siz çıkın da giyineceğim. Hadi kanka çıkalım. Ben de giyineyim bari.
Bakalım hangisini giyeyim?
Ne giysem? Şuna bir bakayım. Bence bu harika bir elbise. Kafam çok kötü gözüküyor. Gidip bir şapka alayım.
Bu şapka çok güzel.
Ay çok güzel. Bakayım bari. Of, çok güzel oldum. Of, çok sıcak oldu. Çocuklar ben giyindim. Ah be nihayet. Ben giymeye gidiyorum. Ben de oturayım, film izlemeye devam edeyim. Ah be.
Evet, bence bu elbiseyi giyeyim, çok güzel.
Bekle elini göz. Ben bir giyineyim. Dolabı kapatıp da gideyim. Hey! Çocuklar ben giyindim. Oh be nihayet. Sabahtan beri ikinizi bekliyorum ya. Açamıyorum. Gelin bana yardım edin, dolabın kapısını açamıyorum. Çok kısasın. Atarım kendimi buradan. Tamam tamam abi, kral sensin. Atla tutayım seni. Seni kurtardım. Sen kurtarmadın, kendin atla dedin. Hadi neyse kapıyı aç.
Açtım.
Tamam artık gidebilirsin, giyineceğim.
Üf tamam be sen de. İyilik yaramıyor sana.
İyiliğini yaptın çünkü. Oo!
Ne diyorsun be oradan uğumu?
Ne? Çok iyi laf attı sana. Kapak.
Üf, çabuk giyin sen de. Eğlence günü bugün. <laughs> Bunlar hiç iyilik yaramıyor ya. Sen niye oradan uğumu diyorsun ha?
Evet giyindim, ben de gidebilirim. Gençler gelin biraz oyun oynayalım. İyi fikir. Bence de. Hadi gelin bahçeye çıkalım. At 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 at.
Al.
Al.
Hoppa. Oy. Oy. Oy.
Al.
Ya ben çok yoruldum toptan. Biraz kaydırakta oynayalım mı?
Çok iyi fikir. Bence de. Yuhuu.
Yeah. Çok güzel. Ben nasıl kayacağım? Neyse ben de buradan gireyim. Aa, ben de kayabildim. Düt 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 düt. <laughs> Çok güzel yürüyor. <laughs> Düt, düt düt düt.
Evet evet çok güzel. Bayağı iyi.
Düt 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 düt. Of ya, durdu.
Of ya durdu.
Neyse eve gidelim biz de. Evet evet bence de gidelim, yoruldum ben. Hadi tüm oyuncakları eve götürelim hadi. Buraya koyayım. Ya da yok, burada dursun. Neyse burada onları bekleyeyim. Burası iyi. Oy, en ağırını bana bıraktılar ya. Ay. En ağırını niye bana verdiniz? Of. Oy, burası iyi. Hadi üstümüzü çıkartalım. İlk ben.
Sonra ben.
En sonda yine ben. Ay. Sıradaki. Evet, ben de koyayım.
Sıradaki.
Üf, sonunda ben bundan kurtuldum. Ay. Hadi uyuyalım. İyi geceler.